Şu anda Uyuni şehrindeyiz. Uyuni Tuz Düzlüğü'nün hemen dibindeki bir şehir burası. Çöl şehri. Size burayı göstereceğim. Şehrin ilginç bir yerinden başlıyoruz. Burası askeri eğitim kampı. Askeriye de hemen şurada. Arkadaşlar bakın, şehre bakın. Şimdi eleştirilerimi ve yorumlarımı yapacağım. Gördüğünüz yer Bolivya'nın en turistik yeri olan Uyuni Tuz Çölü, Tuz Düzlüğü, Salar de Uyuni'nin şehri. Çok küçük bir şehir ama bir o kadar bakımsız, terk edilmiş. Şimdi daha detaylı iyice göreceksiniz. Her yerde çöpler, köpekler. Şu toz her yerde var. Bu normal. Çünkü burası çöl şehri. Hemen yanında çöl var. Tozlar normal ama şu bakımsızlık, şu çöpler normal değil. Şu caddeye çıktığımda da göreceksiniz. Evet, şuraya bakın arkadaşlar. Bir turizm şehri olması gereken yer ne halde? Yani o kadar değerlendirilebilir ki Bolivya elinde böyle bir nimete sahip, böyle bir değere sahip. Bunu nasıl değerlendiriyor görüyoruz. Yanındaki şehirden. Videonun devamında veya bir sonraki videolarda Tuz Çölü'ndeki videolarımızı göreceksiniz. Orası zaten çok güzel bir doğa harikası. Pelikanlar, ondan sonra lamalar vesaire, onları göreceğiz zaten. Ama şehri bu durumda. Havadaki tozu görüyorsunuz. Bu normal. Çöl şehri olduğu için. Ama şehre bakın arkadaşlar. Şu hale bakın. Yani şu politikacılar kendilerinden başka hiçbir şey düşünmemesi. Yani bütün dünyada bu böyle. Ya elinizde bir sürü potansiyel var. Yapın arkadaş ya. Yapılabilecek o kadar çok şey var ki. Ne projeler yapılır buralara, ne projeler, ne turistler çekilir dünyadan. Ama nerede? Evet. Sabah 5'te şehre geldik. Geldiğimizde bizi tur ekibi karşıladı. Direkt otobüsten iner inmez aldılar. Bir kafeye götürdüler. Saat 10.30'da yola çıkacağız. 10.30'a kadar beklerken dışarı çıkalım dedik. Zaten kafedeki kahvaltı olayı rezaletti. İlk kahvaltımız kendimize ait. Sonrakiler tur şirketine ait. Bütün yeme içme. Bir kahvaltı söyleyelim dedik. Yani ben güldüm ama sinirden güldüm. Size fotoğrafını göstereceğim.
25 Bolivianos ücret ödedik. Yaklaşık 100 lira. Yani kendim için olan kısmı 25. Toplamda 55 verdik. Kahvaltı komedi ya. Türkiye'de böyle bir şey verilse suratına atarsın. Garsonun suratına atarsın yani. Görüyor musunuz? Şurada küçücük bir tereyağı, bir de küçücük bir reçel. Ondan sonra sıcak su, sıcak süt, paket halinde kahve, paket halinde çay, meyve suyu, 25 Bolivianos. Dalga geçiyorlardı resmen ama buranın insanı için kahvaltı normal. Türkiye'nin değerini bazı noktalarda çok iyi bilmemiz lazım. Yemek kültürümüz, kahvaltı kültürümüz, bunlar çok iyi. Diğer ülkelerde yani buradaki insanlar yemeği yemek için yiyor ve seviyorlar ama ben beğenmiyorum. Ne yemeklerini ne kahvaltılarını, hiçbir kültürleri yok bu konuda. Evet. Videonun devamında bakalım ne göreceğiz. Şehir bu şekilde. Askeriyenin de yanında geçerken orayı da size göstereyim. Şimdi askeriyenin oradan geçeceğim. Video çekmek sıkıntı olabilir. Bu yüzden biraz gizli çekeceğim. Villa Militar Villa. Çaktırmamak için parça parça çekiyorum.
Sí.
Askeriyeyi diğer taraftan da çekiyorum. Şimdi tur şirketiyle yola çıkıyoruz. 6 kişilik araçlarla gidiyoruz. Uyuni Tuz Gölü, dünyanın en büyük tuz gölüne gidiyoruz. Giderken yolda size Uyuni şehri hakkında da birkaç bilgi daha vereceğim. Biliyorsunuz videoda söylemiştim, ortalık çöp kaynıyor, pislik kaynıyor gibi. Bu şehir hakkında diğer bilgileri de vereceğim. Aynı zamanda şehri yolda da gösteriyor olacağım. Evet, Tuz Düzlüğü'ne yola çıkıyoruz. Uyuni şehri, Uyuni Tuz Gölü'nün hemen yanındaki çok küçük bir şehir. Burası eskiden sadece savaşlarda askeri garnizon olarak ve Uyuni kelimesinin anlamı da aynı zamanda ağıl anlamına geliyor. Yani burada yük taşıyan hayvanlar ve sadece askeriye varmış. Bu bölgede tarım yapmak neredeyse imkansız çünkü su bulmak çok zormuş. Bu yüzden bu şehir gelişmemiş. Diğer yaptığım eleştirileri de zaten videoda gördünüz.
Tuz Gölü'nde ilk durağımız tren mezarlığı. Bu trenler 100 yıldan fazla süredir buradalar. Ve bu tren mezarlığında çok güzel bir sergi yapmışlar. Buranın yerli halkları buradaki hurda metallerden heykeller yapmışlar. Size bunları tek tek göstereceğim. Gerçekten çok güzel detaylar. Filmlerden figürler kullanmışlar. Bakın uzaylı figürleri. Gerçekten çok detay var. Çok güzeller. Şu şekilde size tek tek göstereceğim. Burada isterseniz bahşiş bırakabiliyorsunuz. Kimse yok şurada. Fotoğraf çektirip bahşiş bırakabiliyorsunuz. Kutuya atabiliyorsunuz. Gerçekten harika. Şimdi size yine tanıdık filmden figür göstereceğim. Zürafa değil. Burada Transformers'tan Bumblebee ve diğerini Megatron olması lazım. Burası şehrin hemen yakınındaki kısım. Tren mezarlığı. Daha uzaklaşmadık. İlk durak burası olacak. Şimdi ben videoyu kapatıp daha detaylı inceleyip keyfini çıkaracağım. Burada yarım saat vaktimiz var. Burada hem tren mezarlığı hem de bu sergi alanında yarım saat vaktimiz var. Sonra devam edeceğiz. Tren mezarlığına geldik. 100 yaşından büyük enkazlar var burada. Buradalar. Tren odaları. Neden bu tren yolunu kullanmıyorlar merak ediyorum. Bayağı geniş ve uzun bir yola hatta sahip. Bence büyük bir kayıp. Ama hurdalık gerçekten güzel bir atmosfere sahip. Yani kocaman, bakın boş arazide Böyle bir arazinin ortasında güzel bir atmosfer sağlıyor. Turizmle birlikte bakın bir sürü insanlar, turistler trenlerin üstlerine çıkıyorlar. Arkadaşlar burası yüksek. Zaten ülke olarak Bolivya yüksek bir ülke. Rakımı yüksek. Şu an burası da 3000 küsür rakımda, 3000 küsür yükseklikte. Bu yüzden bazıları için nefes almak zor olabilir. Bilginiz olsun. Daha yükseklere de çıkılıyor. Evet, şimdi buranın tadını çıkaracağım arkadaşlar. Bu yüzden videoya son veriyorum.